Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Bu örgü modelimizden çok güzel yelek modeli olabilir. Eto şal çok güzel olur. Haricinde bebek battaniyesi olarak da yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli olarak gösterecek olduğum için bu şekilde alt trabzanına gittim. Hatta kenar trabzanını da yaptım. Vaktinizi çok almamak adına videoyu uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen videomuza geçelim. Şu şekilde ipimin renk kodunu da bir göstermek istiyorum. Soran arkadaşlarımız oluyor. 271 görüyorsunuz arkadaşlar renk kodu. Elimdeki tığ numaram da 5 numara 1.5 milimlik bir tığ. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve videomuza başlayalım. Ben kenar lastiği olarak 4 tane yaptım. Sizler daha fazla yapabilirsiniz. Hatta alt lastiğini daha geniş yaparsanız daha da güzel olur arkadaşlar. Yelek modeli yapacak olan arkadaşlarımız için söylüyorum bunu. Evet, şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın, buraya atlıyorum ve buraya geliyorum. 1, 2, 3 tane yan yana trabzan yaptım. 5 tane zincir çekiyorum burada. Tığımın başını doluyorum. Aynı noktaya tekrardan girerek yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. Bir tane atladım, bir sonrakine geliyorum ve bir sık iğne yaptım. Tığımın başını doladım, bir tane atladım, bir sonrakine geldim. Yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı noktaya tekrardan gelerek 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hiç zincir çekmeden bir tane atladım, bir sonrakine geldim ve bir sık iğne yaptım. Tığımın başını doladım, bir tane atladım, bir sonrakine geldim. 3 tane trabzan, 5 tane zincir, aynı noktaya 3 tane trabzan arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor. Evet, tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın sıranın sonunu sizlere göstermek için yapmadım. En sonda burada yine 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak bakın bir tane atlıyorum ve buraya kenar trabzanı olacak şekilde trabzanlar yapıyorum.
3 tane yaptım. Yeterli benim için. 3 zincir çekiyorum, geriye döndüm ve kenar trabzanlarımın üzerine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi burada bir tane zincir çektim arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımın tepesine battım. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki 5 zincirimin içerisine geldim ve bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başını dolayarak buradaki trabzan tepesine battım ve bir yuva oluşturmuş oldum. Burada hiç zincirim yok. Tığımın başını doluyorum ve 3. trabzan tepesine bakın. 1, 2, 3. Buraya geldim ve 2 de çıktım, bir trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Buradaki 5 zincire sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak trabzan tepesine geliyorum ve bir trabzan yapıyorum. Bakın. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Bir üstte buluşalım lütfen. Evet, sıramı tamamladım ve geriye de döndüm arkadaşlar. Şimdi yine burada 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın buradaki noktaya geliyorum. Şuraya ve yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen 5 zincir. Yine aynı yere 3 tane trabzan. Arkadaşlar modelimiz o kadar kolay, o kadar kolay ki yani gerçekten 8 yaşındaki kızım bile yapabildi bu modeli. Çünkü çok kolay. Şimdi bakın burada tam şu noktaya geliyorum ve bir sık iğne ile sabitledim. Tığımın başını doladım. Hemen zaten hepsi birbirinin üzerine denk geliyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. 4-5 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı noktaya tekrardan girdim. Evet, hiç zincir çekmeden hemen buradaki noktaya sık iğne ile batıyorum. Tığımın başını dolayıp hemen diğer tarafa geçiyorum. Modelimin kolaylığını görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi 8 yaşındaki kızım bile yapabildi. Eli tığ tutan herkes yapabilir herhalde. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi ben sizler için modelimi biraz büyüteceğim arkadaşlar. Modelin anlatımı bundan ibaret. İki sıradan oluşuyor. Ben sizler için modelimi bir tık daha büyütüp geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben birkaç sırada daha yaptım. Hem çok güzel hem de çok kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.